It's because I all night.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün 3 dakika içinde sizlere 10 adet server göstereceğim. Bu serverlar bu 2015 yılının en çok beğenilen ve en çok girilen serverları olmuş. Ben de birazcık araştırdım ve size en iyi 10 Minecraft serverını buldum. İçinde PvP olanları var, PvP olmayanları var, hub serverlar var. Hemen şöyle bir numaradan başlayalım. Bir numarayı zaten biliyorsunuzdur. Hive MC serverı. Şöyle hemen içindeki oyunları göstermek istiyorum. Survival Games, Hide and Seek, The Herobrine, Block Party, Splash, Trouble in Mineville, Death Run, şeydi bu. One in the Chamber, aynen. One in the Chamber olması lazım. SG Heroes, Cowboys and Indians, The Lab ve Draw It, yani bu da yeni zaten bir şey çiziyorsunuz. Bu da Back to Spawn, zaten spawn'a dönüş. Hemen şöyle bağlantıyı kes diyelim ve çıkalım. Bu arada bu göstereceğim tüm şeylerde, serverlarda VIP'lik bulunmakta. Diğer şöyle server'a gidelim. Hemen ben şuradan dakika kontrol edeyim. 1 dakika olmuş. Hemen şuna gidelim. Bu Hypixel, bunda da aynı bir büyük bir hub server. Bunda da aynı oyunlar yer almakta. Böyle My Profile diye bir kısmımız var. Kendi istatistiklerinizi görebiliyorsunuz. Hemen şöyle tıklayayım, oyunları göstereyim sizlere. Bu Cops and Crimes, bu da güzel bir oyun bu arada. Bunu da öneririm. Blitz Survival Games, The Wolves, Paintball, Warfire, Vampires nasıl okunuyor bilmiyorum onu. Adventure Lobby varmış bu arada. Arena Brawl, TNT Games, Mega Walls, Quick Craft, Arcade Games, UHC Champions, onu bilmiyorum. Warlords, bu da yeni yeni çıkmış bir oyun. Skywars, Build Battle ve Turbo Kart Racers, bu da yeni bir oyun. Böyle arabalarda yarışıyorsunuz. Hemen şöyle bağlantıyı kes diyelim. Hemen buna gelelim. Bir dakika, bu muydu? Evet, bu Mineplex benim bir ara ban yediğim server. Eğer internet çok iyi değilse, yani orta düzeyse, bazen havada kaldığınız zaman lag'tan dolayı sizi kickleyebiliyor. Hatta ban bile atabiliyor. Şöyle oyunları göstermek istiyorum. Bugün açılırsa inşallah. Server'a yeni girdim de bak bak bak, millet havada. Bugün açılacak herhalde. Ama bu arada buraya yeni şeyler gelmiş. Start host server falan diyor. Kozmetik menü bunlar. Bir dakika, ben bağlantı keseyim. Tekrar gireyim. Bence o zaman düzelecek. Bakalım. Ben size 3 dakika içinde anlatacağım dedim. Olmadı ama neyse. The Breaches, aynen. Survival Games, Mine Strike, bu bildiğiniz CSGO gibi bir şey. Super Smash Mobs, Wizards, Black Hunt, Team Deathmatch, Dominate, Castle Siege, Draw My Thing çok güzel bir oyundur. İşte dediği kelimeyi çizerek insanların anlamasını sağlıyorsunuz. Millet beni kafasına alıp fırlatıyor. Bunda da UHC var. Master Builders, Arcade, Player Servers. Zaten Allah bu ne lan? Fazla okudum. Hemen şöyle çıkalım. Diğer server'a gelelim bakalım. Bakalım 3 dakikada cidden anlatabilecek miyim diyecektim ki 3 dakikayı geçtik bile. Neyse olsun. Sıkıntı değil. Burada Brawl Games serverımız var. Dördüncü olarak şöyle girelim. Ben 3 dakika demiştim, 10 dakika olacak ama neyse. Bunda da aynı şekilde böyle kendi kafamız var. Şöyle tıklayayım ve oyunları size göstermek istiyorum. War normal bir savaş. War Z biliyorsunuz zombilere karşı böyle hayatta kalma. Minecraft Party, Survival Games, SG with Guns yani benim de bir ara videosunu çektiğim silahlı Hunger Games. Creative, Skywars, Kit Brawl. Bu da kendisine özel bir şey bu arada. Kendi server'a. Survival PP, PPP, PvP, <laughs> Mine Strike, Hardcore Games ve Capture the Flag. Capture the Flag videosu da çekmeyi düşünüyorum, sizlere söyleyeyim. Hemen şöyle bağlantıyı kes deyip çok oyunculuğa girelim tekrar ve MC Gamer, bunu zaten biliyorsunuz ama bunun da hub kısmı var. Biliyorsunuz en büyük MCSG burada zaten. Şöyle hızlı hızlı göstereyim. Survival Games, bu da UHC, Survival Bingo, Battleground, MC, yani Team Fortress diyebiliriz. Deeply Descent, Color Zone, Quarter Quill, Survival Games, Classic, Rocket Rumble, Hunger Games, Z Case. O çok güzel bir oyun bu arada. Hemen şöyle bağlantıyı kestelim. Bu arada MCSG o serverda, tekrardan hatırlatayım. Zaten bilmeyeniniz yoktur. Hemen şöyle gidelim. Bu MC War kendine ait bir texture pack'i var. Girerken onu soracaktır diye dedim. Ve sordu. Bakayım, aynen yaptı galiba otomatikman. Burada tamamen savaşıyorsunuz. Başka yaptığınız bir şey yok. Heh, tamam, şimdi yükledi. Oyunda size nasıl diyeyim? Böyle silahlarımız var. Bir sürü silahlar var. Bu Team Deathmatch şeklinde savaşıyorsunuz. Burada da beklerken parkur kısımları mevcut. Şöyle bağlantıyı kestelim. Neyse. Şöyle bakalım bakalım. 7. olarak The Jerry and Harry var. Bu bir eskiden yayın yapıyorlardı. Hala yapıyorlar mı tam emin değilim. Ama küçük hoş bir server. Şöyle içindeki oyunları da göstereyim. Herobrine Chamber, Survival Games, Build It, One in the Chamber, Parkour. Çok güzel parkurları var bu arada. Sumo, Spleef, Craft ne? Craft Ruled. Nasıl okunuyor?
Roll It. Roll It galiba. Man Fighter, Mine Fighter, Hardcore Factions, Peaceful Survival, Skyblock ve Skyblock değil Creative. Bu iki diyor. Birincisi yok herhalde. Bakayım şuraya, yok. Oo, linklerini koymuşlar. Hemen şöyle çıkalım. Çok oyuncu diyelim ve 8. server bakalım. Bu çok hoş bir server. Bu arada IP'sini aşağıda bulabilirsiniz. Fakat şu anda bakımda olacağı için ben kararlaştırdığımda bakımda değildi diye hatırlıyorum. ironwolfmc.net, bunu da zaten videolardan da biliyorsunuzdur büyük olasılıkla. Şöyle bakalım, bunun IP'sine bakalım. Skga.me. Şöyle göstereyim. Bunun içinde de bir sürü mini game var ve baya baya hani MCSG gibi olmasa da baya büyük bir server. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Böyle güzel bir gifler yapmışlar bir de. Supercraft Brothers, The Walls, Survival Games, Skywars, Mine TTT, Run From the Beast, Ghostbusters. Bu çok güzel bir oyun. Bunu kesinlikle oynayın. Bu arada bu söylediklerimin hepsinin IP'sini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Dungeon Realms, Villager Defense, Zombies and Humans, Mayhem. Bu çok güzel diye bunu boş verin. Quick, Draw the Block, Block yalnız Block. Block Hunt, Butter Slap, Pigman Slap, TNT Run, Back to Lobby, zaten o lobby'ye dönmek için. Hemen şöyle geri dönelim. Ve son olarak 10. serverımız. Şöyle bakalım, bir PvP server. Çok hoş, büyük bir PvP server. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Factions, Skyblock, Prison. Prison bu arada belki bilmeyeniniz vardır. Böyle bir hapishane oyunu gibi bir şey. Çok hoştur. GTA büyük açık bir şehirde aynı GTA oynuyorsunuz. Skywars tekrar galiba. Yok, Skywars, Survival, Creative, Splack, Fat Kid. Bu ne bilmiyorum. Fat Neyse. Op PvP, Kit PvP, Prison 2 ve Hunger Games Evolution Beta'daymış. Evet, şöyle bir geri çıkalım ve birinci server'a gidip öyle takılalım şuradan. Ben de size anlatayım. Size 10 adet, aslında 9 adet server gösterdim. Bunlar bu yıl en çok girilen ve benim de en beğendiğim serverlar. Tamamen benim düşüncem. Umarım size yardımcı olmuştur. Minecraft'ta biliyorsunuz hani böyle arada böyle videolar geleceğini söylemiştim. Dedim neden bir Minecraft'ta böyle serverları tanıtmayayım, bir bakalım belki benim girdiğim serverları bilmek istersiniz diye düşündüm. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için, daha fazla böyle Minecraft'lı şey için bu videoya güzel bir beğeni bekliyorum. Böyle güzel bir 500 beğeni mi desek, 400 beğeni mi desek, yani gönlünüzden ne koparsa 200 olur, fark etmez. Ama yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.